Arkadaşlar hepinize selam. Ee, en son Tolga ile parkurda kalmıştık. Hadi başlayalım. Şöyle.
Olsa değişmez.
Buraya geçtik gibi.
Ben her şeyi bekliyorum. Sadece onun o zaman çıkardıklarını biliyorum zaten.
Geçtik buraya, aynen merdiven koymuşlar.
Geçtiğimiz
Geçtik ya burayı. Geçtik ya burayı.
Öğlen paydosunda.
Ya bu çocuk arkadaşlar, bu çocuk biraz kafayı sıyırmış olabilir.
yirmisine kadar geçerlidir demiş. yirmi, yirmi birinde biter diyor, değil mi?
Bakın bakın hile yapıyor ya.
Acaba o güne mi O güne mi özel çıkarttılar onu?
Çocuğa bakın çocuğa. Daha üç blok yolumuz var.
Ne kadar
üç blokta bile benim yanıma ışınlanıyor. beş blok olsa gene olmaz. yedi blok, sekiz blok, on milyon blok olsa gene olmaz. Şey on milyon yüz milyon değil ya. Baklon, baklon. Ya çocuk yanlış yere gidiyorsun. Merdivenle orası. Yanlış yazdım. Ama neyse, çıkılıyor. Geri gidiyoruz. Mantıklı ol. Bu çocuk arkadaşlar, yorumlarda bu çocuk şapşal diyerseniz benden bir kalbiş. <laughs> X D X D aldırma Tolga. X D ben geçemiyorum. X D X D X D I Q I Q hareket. yüz milyon hareket. Ne yapıyor bu çocuk ya? Bakın şöyle bir beni gördünüz geride. Nasıl yaptım? Şu bebek kart. Şurada bir kart çıkıyor. Bakın şöyle. Bakın şöyle. Bakın görmüş olduğunuz gibi kalkınca böyle kay kayboluyor. Hareketlerimi buradan görebilirsiniz. Allah. Şimdi buradan on bin I Q hareket yok. Çek o koca kafanı. <laughs> Uy, otomatik zıplamayı iki açıkmış. <laughs> As. Uy! dört beş blok mu ne atladım?
Ah. Arkadaşlar parkura devam. Hop! Allah. Hop! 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 Hop on bin I Q. Şuraya. Hmm, bir git. Uy arkadaşlar hareketi gördünüz mü? on bin I Q hareketi. <laughs> Elytra ile uçuyor. Eşyalarını silesim geldi şimdi Elytra'sını. Ama benim tarafımdan silindiğin gözükecek. Geç. Ben burayı yaparım. Burayı da yapamam. <laughs> D P attım bak ben sana yapmıyorum kanka. Gene T P atarak tabii ki geçiyor benim sayemde. Ben tabii oraları ben şişe gitmek için kestiğimde tabii bazen kestiğimi göremiyorsunuz. Aslında hiç gözükmüyor. Şuradan gözükecek demiştim. Evet, fakat gözükmüyor. Neden? Çünkü ben size bunu açıklayamam. Şuraya girmem yok mu bir anda? <sighs> Tolga beni mahrum ediyorsun ya. Çok ya, çok kötüsün Tolga. Beni hiç beklemiyor ya. Arkadaşlar kötü kalpli Tolga yazanların yorumuna kalp bırakacağım. Çünkü öyle değil mi arkadaşlar? Baksana. Ben atmam kardeşim. Ben hileci değilim.
Bozuk paraları almamışım.
Arkadaşlar Tolga kötü. Bir gün ben de harit-, parkur haritası yapacağım ama onu çağırmayacağım arkadaşlar. Buna, bu videoya bir like atın da Tolga'nın kafası aklına gelsin, yerine gelsin. Ben yapmayacağım deyince anlasın artık. Bak bir de yanıma geliyor şimdi de. Ağla, ağla. Üzül, bana ne, gelmeyeceğim.
Güzel oluyor.
Gelmeyeceğim. Ben hileci bir çocuk değilim. Ben hileci değilim. Hilecileri sevmem. Hayır. Sen boşuna gittin ki ben gelmeyeceğim X'de. Arkadaşlar siz de bunun gibi olmayın. Böyle arkadaşınızı bekleyin. Sabırlı olun. Tolga çok yarışmacıdır da birazcık. Tolga arada hile yapabiliyor. Onu anlayışla göz, anlayış göstermeyin. <laughs> Arkadaşlar Tolga'yı yorumlarda ez yazanlara kalp bırakacağım bir de. Lan bu ne? Allah. Bir şey yaptım. Lan gökyüzü açık. Ana beni ileri attı. Aga çok iyi bu. Dürüst olmanın faydaları arkadaşlar. Siz de iyi kalpli ve dürüst olun. Size böyle karşı yapanlar bir gün haddini anlayacaktır. İyi davranın herkese. Bu gerçekte oyun videosu olabilir ama siz de dürüst biri olursanız benim gibi şansa karşı karşı gelebilirsiniz. Yani kar, şansı şansla bulaşabilirsiniz. Unutmayın. İyi birisi olun her zaman. Bu dünyada iyilikler olduğu sürece kötülükler de olacaktır ama siz yenebileceksiniz. Bakın mesela. Acıkmıyorum ki. Öyle gözüküyor. At şunu arkadaşlar. Hile olur. Hile. Saymam. Hı. Attım. Hile. Attım hile. Zaten acıkmıyoruz. Durun şöyle bir bakayım. Ay yanlış yaptım. Bakalım arkadaşlar. Oha kaç tane mini harita var. Acaba biz en başa mı gittik? Burada mı? Nerede? Nerede?
Oh, wow, wow. Arkadaşlar uçalım. Elytra'yı boşuna almadık. Allah. Ya olamaz. Uf uf. Ya bir çekil ok, çek o koca kafanı. Arkadaşlar videoyu ben de şu parkuru geçince bitireyim. Videoyu biti bitiriyorum. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Ka- Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma like atın. Hileci, hileci. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açıp açmayı unutmazsanız, bir de yorumu yazmayı unutmazsanız, yorumları açtım ya. O yüzden sizi seviyorum. Hoşçakalın. Ez, ez yazmayı unutmayın ve bay bay.